Kayseri'de altı yıldır görev yapan atlı polisler halkın huzur ve güvenliğini sağlıyor. Genellikle motorlu araçların giremediği yerlerde görev yapan ekipler çocukların da ilgi odağı haline geldi.
Halkın yoğun olduğu yerlerde, toplantı ve gösteri alanlarında görev yapıyorlar. Kentte huzur ve asayişi sağlamak konusunda önemli rol oynuyorlar. Görüntüler Kayseri'den. Faaliyetini sürdüren atlı polis birlikleri aynı zamanda çocuklara da hayvan sevgisini aşılıyor.
Özellikle motorize ekiplerimizin e, giremediği, giremediği, halkın yoğun olarak bulunduğu park bahçelerde, e, mesire alanlarında, kırsal bölgelerde e, atlı bir ekiplerimizle görev yapmaktayız.
Çocukların da çok ilgisini çekiyor at, atlarımız. Çocuklar da geliyor bizlere. Atları sevdiriyoruz. Çocuklara hayvan sevgisini aşılıyoruz.
Atlı polisler aynı zamanda yediden yetmiş yediye herkesin beğenisini topluyor.
İlgi çekiciler. Ya cidden şuradan geçtiği zaman ben de atlı polis olmak istiyorum diyorum yani.